Selam arkadaşlar. Bu dersimizde fiile yapabilmek, edebilmek anlamı katan yeterlilik yardımcı fiilini öğreneceğiz. Kürtçe'de bir fiili yeterlilik kipinde çekimleyebilmek için karîn yardımcı fiilini kullanırız. İngilizce'deki can veya Farsça'daki tevanisten gibi kullanılan bir fiildir. Birkaç örnek ile karşılaştıracak olursak, mesela Kürtçe konuşabilirim derken I can speak Kurdish. Kürtçe'de ez dikarim kurdî biaxivim. Farsça'da men mitunem herf mizenem şeklinde kullanırız.
Kurdî.
Yalnız Farsça'da ve Kürtçe'de şahıs eki yeterlilik fiiline ve fiile gelir. Şöyle dikarim biaxivim. Hem yeterlilik fiiline geliyor hem normal fiile geliyor. Şimdi gelebilmek fiilini zamanlarda çekimini yaparak bu konuyu daha iyi kavrayalım. Ez dikarim werim. Tu dikarî werî. Ew dikare were. Em dikarin werin. Hûn dikarin werin. Ew dikarin werin. Geçmiş zaman. Ez karibûm werim. Tu karibûyî werî. Ew karibû were. Em karibûn werin. Hûn karibûn werin. Ew karibûn werin. Gelecek zaman. Ez ê bikaribim werim. Tu ê bikaribî werî. Ew ê bikaribe were. Em ê bikaribin werin. Hûn ê bikaribin werin. Ew ê bikaribin werin. Şimdi olumsuz halini görelim. Olumsuzu n ekiyle yapılır. N eki de karîn fiilinin önüne getirilir. Ew nikarin derî vekin. Son olarak soru haline bakalım. Geçmiş zaman dersimizde de dediğimiz gibi soru üç şekilde yapılır Kürtçe'de. bir. Gelo ma ekleriyle, iki. Vurgu ile, üç. Soru sözcükleriyle. Gelo ma ekiyle şöyle yapılır. Gelo ma tu nikarî werî. Eklerimiz öne geliyor. Ondan sonra zamir ve yeterlilik fiilimiz geliyor. Vurgu ile nasıl yapıyorduk? İlk sözcük ile cümlenin sonundaki son hece vurgulu okunarak. Şöyle. Hûn îşev nikarin razin. üç. Soru sözcükleriyle. Çi, kî, kengê, çawa, li ku, kujan, çiqas, çima gibi. Çima hûn îşev nikarin razin? Örnekte verdiğim cümle ve kelimelerin Türkçe anlamlarını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın.